yarın unutacağım seni dün de dediğin gibi yarın da diyeceğim gibi söz unutacağım hayallerini gerçeklerini yine gelirsin belki sonra yine gidersin ben yine özlerim seni Yazı geliyor, en sevdiğin kokuyu sıkıyorum, kimse fark etmiyor. Ne yapıyorsun sen? Kendine gel diyen de yok artık. Sıkışan kalbimin yokluğun olduğunu kimse anlamıyor. Anlamasınlar daha iyi varlığında sevmediler seni Yokluğunda da sevemezler yani Özledikçe kokunu çıkarıp kilitli çekmeceden sıkıyorum bileklerime Özlemek ne zor şeymiş böyle Bir kokuya hasret kalmak Sabah onunla uyanıp Akşam o varmış gibi uyumak ne zormuş Gidenlerin yerini gelenlerin doldurması ne zormuş Bir kişiye hayatım diyebilmek ama onun hayatı olamamak ne zormuş bir kişinin yanında son nefesini vermeyi istemek ne zormuş. Bunların olmayacağını bilip yaşamaya çalışmak ne zormuş. Aşkta şansını onunla kaybedip bir daha sevemeyeceğini bilip kendini avutmak ne zormuş. Ne zormuş yaşamak Kağıtlara seni anlatıp Sana seni anlatamamak ne zormuş Zoru başarmayı isteyip Her şeyi eline yüzüne bulaştırıp Kendi içinde yaşamak ne zormuş Sevmenin sadece acı olduğunu bilip Her sabah kendine uyanmayı isteyip ona uyanmak ne zormuş. Onun gözleri başkasının gözlerinde boğulurken gözlerin yollarda beklemek ne zormuş. Ne zormuş sevmek. Ne zormuş. Ne zormuş aşk. Ne zormuş. Ne zormuş. Ne zormuş. É só nós.